Merhaba arkadaşlar, Can Borcu dizisinin yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Analize başlamadan önce yedi bin abone hedefimize çok az kaldı. Bizlere destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Abonelik tamamı ücretsizdir. Şimdi yeni bölüm analizine başlayalım. Dizinin yeni bölümünde Mehmet'in aslında ölmemiş olması hem aile içinde hem de düşmanlarının cephesinde büyük bir kırılma noktası yaratacak. Herkes onun ölümüne inanmışken ve cenaze töreniyle beraber yas tutarken, gerçekte o gölgelerin ardında sessizce planlarını kuruyor. Bu büyük sırrı saklamasının en önemli nedeni hem ailesini korumak hem de kendisine kurulan komplonun gerçek yüzünü ortaya çıkarmak. Özellikle Handan'ın yaşadığı yıkımı görmesi onun kalbinde derin bir acı bırakacak ama bir yandan da geri dönmek için sabırlı olmasını gerektirecek. Handan zaten hem çocukların hem de Musluoğlu ailesinin tüm yükünü sırtında taşırken Mehmet'in yokluğu karşısında dimdik durmaya çalışıyor, ancak her geçen gün içindeki umudu biraz daha kaybediyor. Onun yaşadığını öğrendiği an yaşayacağı şok ve mutluluk öylesine büyük olacak ki bütün dengeler alt üst olacak. Diğer yanda Doğan'ın yaşadığı travma henüz çok taze. Patlama sonrası tekerlekli sandalyeye bağlı kalması aile içindeki moral gücünü kırıyor. Genç bir kadının hayallerinin yarıda kalması, umutlarının çalınması yalnızca onun değil tüm ailenin geleceğini sarsıyor. Ancak Doğan'ın yeniden ayağa kalkma isteği, yaşama tutunma çabası belki de herkes için yeni bir umut ışığı olacak. Onun mücadelesi, Mehmet'in gizlice yürüttüğü planla birleştiğinde ailenin yeniden toparlanması için güçlü bir motivasyon haline gelebilir. Emel'in şantajları ve oyunları ise aileyi en zayıf yerinden vuruyor. Handan zaten maddi ve manevi baskı altındayken Emel'in bitmek bilmeyen tehditleriyle daha da köşeye sıkışıyor. Bu durum Mehmet'in geri döndüğünde yüzleşmek zorunda kalacağı en önemli sorunlardan biri olacak. Çünkü Emel'in elindeki kozlar yalnızca aileyi değil, Musluoğlu şirketini de çöküşe sürükleyecek kadar güçlü. Mehmet bu yüzden saklandığı sürede Emel'in hamlelerini dikkatle izleyecek, doğru zamanda ortaya çıkarak tüm dengeleri değiştirmeye hazırlanacak. Polisin başlattığı soruşturma da yeni bölümde ağırlığını hissettirecek. Mehmet'in yokluğunda ailenin üzerine çöken baskınlar ve sorgular yalnızca ekonomik kayıplar yaratmıyor, aynı zamanda toplum önünde de itibarı zedeliyor. Şirketin mal varlığı tehlikeye girerken Musluoğlu ailesi her an dağılma noktasına sürükleniyor. Bu gerginlik içinde Handan'ın göstereceği liderlik, Mehmet'in geri döndüğünde yanında bulacağı en büyük güç olacak. Çünkü onun dirayeti olmasa aile çoktan parçalanmış olurdu.
Mehmet'in asıl planı ise yavaş yavaş ortaya çıkacak. O kendini ölmüş gibi göstererek düşmanlarını açığa çıkarmayı amaçlıyor. Kimlerin onun yokluğunda güç kazanmaya çalıştığını, kimlerin ihanete meylettiğini bir bir görecek. Böylece geri döndüğünde yalnızca ailesini kurtarmakla kalmayacak, aynı zamanda karşısındaki bütün düşmanları tek hamlede etkisiz hale getirmeyi hedefleyecek. Bu noktada onun zekası, sabrı ve stratejik hamleleri dizinin gerilimini daha da artıracak. Tüm bu olayların gölgesinde aile bireyleri arasındaki bağlar yeniden sınanacak. Kardeşler, anneler, çocuklar, herkes yaşanan acılarla yüzleşirken birbirlerine daha da kenetlenmek zorunda kalacak. Ancak sırlar açığa çıktığında bu kenetlenme daha da güçlenebilir ya da yeni çatlaklar yaratabilir. Mehmet'in yokluğunu fırsat bilenlerin yüzleri tek tek ortaya çıktığında hem aile içindeki güven hem de düşmanlara karşı verilecek mücadele çok daha çetin bir hale gelecek. Yeni bölümde seyirci büyük bir duygu dalgasıyla karşı karşıya kalacak. Bir yanda kayıpların acısı, hastalıkların ve sakatlıkların yarattığı umutsuzluk, diğer yanda saklanan sırların ortaya çıkışıyla doğacak umut. Bu ikili duygu diziyi daha da sürükleyici kılacak. Mehmet'in yeniden sahneye çıkışı sadece ailesine değil izleyiciye de büyük bir nefes aldıracak. Çünkü onun geri dönüşü adaletin yeniden kurulacağına dair güçlü bir işaret olacak. Fakat bu geri dönüş aynı zamanda yeni fırtınaları da beraberinde getirecek. Çünkü düşmanlar artık onun hayatta olduğunu öğrendiklerinde daha da saldırgan hale gelecek. Sonuçta gelecek bölüm büyük hesaplaşmaların, gizli planların ve beklenmedik yüzleşmelerin kapısını aralayacak. Aile her şeyini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya ama Mehmet'in varlığıyla yeniden ayağa kalkma ihtimali de hiç olmadığı kadar güçlü. İzleyici hem umutlanacak hem de daha büyük bir savaşın başladığını görecek. Yeni bölümde dizinin atmosferi bambaşka bir noktaya taşınacak. Çünkü artık herkesin aklında tek bir soru olacak. Musluoğlu ailesi bu ağır yükün altından kalkabilecek mi? Patlamanın yarattığı derin izler yalnızca fiziksel değil, ruhsal anlamda da herkesi sarsmış durumda. Doğan'ın içine düştüğü durum, ailesini bir arada tutma çabası, yaşadığı hayal kırıklıkları ve yeniden ayağa kalkma isteği ön planda olacak. Onun gözlerinde hem kaybedilmiş bir gençliğin hüznü hem de yeniden mücadele etme arzusu görülecek. Bu mücadele ailenin geri kalanına da umut verecek. Çünkü Doğa yalnızca kendi yaşamı için değil, bütün aile için bir direniş sembolü haline gelmeye başlıyor.
Mehmet'in sahnede görünmemesi, herkesin onun öldüğüne inanması aslında düşmanların maskelerini indirmesi için zemin hazırlıyor. Çünkü onun yokluğunda kimlerin açığa çıktığı, kimlerin gizli hesaplar peşinde olduğu yavaş yavaş belli olacak. Mehmet bunu özellikle istiyor. Zira sahte ölümüyle birlikte oyun kurucuların kimler olduğunu daha net görebilecek. Bu süreçte düşmanların kendilerini rahat hissetmeleri onları büyük hatalara sürükleyecek. Mehmet saklandığı yerden tüm hamleleri dikkatle takip edecek ve doğru anı bekleyecek. Onun sahneye dönüşü yalnızca bir geri geliş olmayacak. Aynı zamanda çok planlı bir hesaplaşmanın başlangıcı olacak. Handan ise her zamanki gibi ailenin direği olmaya devam edecek. Kocasının yokluğu, kızının yaşadığı travma ve Emel'in sürekli baskıları altında ezilmesine rağmen dimdik ayakta duracak. Onun en büyük sınavı yalnızca dışarıdan gelen saldırılarla değil, içeride yükselen umutsuzlukla mücadele etmek olacak. Çocuklarının gözlerindeki korkuyu silmeye çalışacak ama kendi içindeki boşluğu kimseye belli etmeyecek. Handan'ın bu güçlü duruşu Mehmet geri döndüğünde en büyük koz haline gelecek çünkü aile onun sayesinde dağılmadan ayakta kalmayı başaracak. Emel ise entrikalarını giderek artıracak. Ailenin zor durumunu fırsata çevirmeye çalışacak, tehditlerini daha sert bir hale getirecek. Bu tehditler yalnızca maddi anlamda değil, manevi anlamda da aileyi çökertmeyi amaçlıyor. Emel'in asıl gücü karşı tarafın zaaflarını görüp onları en acı noktalarından vurabilmesinde yatıyor. Ancak unuttuğu şey Mehmet'in gölgelerden izliyor olması. O geri döndüğünde Emel'in hamleleri birer birer boşa düşecek ve tüm planlar çöküşün eşiğine gelecek. Polisin sürdürdüğü soruşturma da yeni bölümde giderek ağırlaşacak. Şirketin üzerine çöken baskınlar, hesapların incelenmesi, mal varlığına el koyma ihtimali ailenin her adımını etkileyecek. Musluoğlu soyadı artık tehlike altına girmiş durumda.